Merhaba arkadaşlar, set dört yüz seksen bir birinci soru. İki tane sıralı ikili vermiş. Eşitliğini sağlayan x ve y sayılarının toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bir sıralı ikili verildiğinde bakın birinci bileşenler birbirine eşit, ikinci bileşenler birbirine eşit olmalı. Mutlak değer x eğer yediye eşitse bunun iki farklı durumu vardır. Ya x yedidir ya da x eksi yedidir değil mi arkadaşlar? Aynı şekilde y kare eşittir yirmi beş ise buradan şunu diyebilirim. Y ya beştir ya da y eksi beştir. Bizden toplamın alabileceği en küçük değeri istiyor. O zaman x'e eksi yedi seçerim. Y'ye eksi beş seçerim. Topladığımda ne yapar? Eksi on iki yapar. D şıkkı doğru cevabımız olur. İkinci soru. Yine iki tane sıralı ikili verilmiş. Eşitliğini sağlayan x ve y sayılarının farkının mutlak değeri kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar hemen birinci bileşenleri eşitleyeceğiz. İkinci bileşenleri ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. üç üzeri x eksi dört eşittir seksen bir ise seksen bir üçün kaçıncı kuvvetiydi? üç üzeri dörttü değil mi arkadaşlar? Bakın tabanları eşitse üstlerde ne olmalı? Eşit olmalı. X eksi dört eğer dörde eşitse x buradan ne gelir? sekiz gelir bu cepte. Aynı şekilde yüz yirmi beş beşin kaçıncı kuvveti yazalım hemen. beşin küpü eşittir beş üzeri iki eksi y ise üç eşittir iki eksi y diyorum. Attım karşıya. Eksi y ne geldi? bir geldi. Y ne gelir? Eksi bir gelir. Farkının mutlak değerini istemiş. sekiz eksi eksi birden ne yaptı burası? dokuz yaptı. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. Aşağıda verilen tablo sıralı ikililerin eşitliği olarak tanımlanıyor. Yukarıda dört farklı tablo verilmiştir. Tanımlanan kurala göre eşitliği sağlayan her iki tab- her tablodaki x ve y sayıları toplamı ayrı ayrı bulunuyor. Buna göre bu toplamlardan en küçük olanı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sıralı ikililerin eşitliğinde bakın x bir, x ikiye, y bir, y ikiye ne olmalı? Eşit olmalı. Dolayısıyla verilen tablolarda hemen şu iki kutuyu ikişer ikişer ne yapacağız? Eşitleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk tabloya baktığımda iki x eksi dört eşittir eksi on sa iki x buradan eksi altı gelir. X ne geldi buradan? Eksi üç geldi. Y'yi hesaplayalım. üç y artı altı eşittir on sekiz ise üç y neye eşittir? on ikiye. Y buradan ne geldi? dört geldi. Toplamları ne yaptı arkadaşlar? Artı bir yaptı değil mi? Artı bir diyelim. Şimdi ikinci tabloya geçtim. Şu yukarıya yazayım. Bakın üç x artı dört y eşittir beşmiş. dört x artı üç y eşittir ikiymiş. Taraf tarafa toplarsam yedi x artı yedi y eşittir yedi yaptı. Her tarafı yediye bölecek olursam x artı y ne geldi? bir geldi. Bakın x y'yi bulmadan x y toplamını buldum. Zaten ben onu arıyorum. Yani ayrı ayrı x y'yi bulmama gerek yok. Doğru mu?
Şimdi üçüncü kutuya bakalım. üç x artı iki y eşittir beş. iki x artı üç y eşittir on. Taraf tarafa toplarsam beş x artı beş y eşittir on beş geldi. X artı y buradan ne olarak bulunur? üç olarak bulunur. Burası artı üç çıktı. Şu da artı bir çıkmıştı. Şimdi buna bakalım. Önce ikinci tarafa bakalım. iki x artı bir eşittir beş ise iki x buradan dörttür. X buradan iki olarak bulunur. Yerine yazalım. iki üzeri y eksi bir eşittir. sekiz ikinin kaçıncı kuvveti arkadaşlar? ikinin üçüncü kuvveti değil mi? Y eksi bir eşittir üç ise y buradan ne geldi? dört geldi. E bunları toplarsak ne yapar? Artı altı yapar. En küçüğü arıyoruz. En küçük kaç geldi arkadaşlar? Artı bir geldi. A şıkkı doğru cevabımız oldu.